Evet arkadaşlar, kızarıyor ama benim tavsiyem Keremet aklından.
Aklından.
Evet anne, sen cevizleri bırakabilirsin. Küpelerinizi yakıyor Sabriye Hanım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bakalım sonuçta ne olacak? Denk getirebilecek miyiz?
Börek çörek yaparız.
Yoksa artacak mı? Hangisi artacak?
Yeşil ördek gibi.
Sevgili arkadaşlar merhabalar. Evet, son videoda artık İstanbul'dan size video çekeceğimi söylemiştim. Evet, şu anda İstanbul'dayım. İstanbul'daki evimdeyim. Ama e, durmayacağız, devam edeceğiz çekimlerimize. E, paylaşımlarımda da belirtmiştim. Fırsatlar ve imkanlar dahilinde e, videolarımı çekeceğimi söylemiştim size. Bugün içli köfte yapacağız. Evet, hem de annemle birlikte içli köfte yapmaya birazdan başlayacağız. Bence siz de kağıdı kalemi elinize alın. Bakalım biz nasıl yapacağız annemle birlikte. Hadi o zaman izlemeye. İnce bulgurumuz var. Kısır bulgur da deniyor buna. İki bardak suyumuz olacak. Bu bir tanesi. Bir bardak daha olacak. Baharatlarımız var. Arzu ettiğiniz herhangi bir baharatı koyabilirsiniz. Salçamız var, biber salçası. Tatlı ya da acı yine sizin keyfinize kalmış. Kıymamız var. Birazdan soğanla kavuracağız onu. Un ve yine bu kısırın bulgurun içine koymak için yumurtamız var. Zaten ilerleyen dakikalarda yeni malzemeler de ekleyeceğim ama genel anlamda bu malzemelerin olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, suyumuzu koyuyoruz. Su ılık ve birazcık daha sıcak olabilir. Ilığın biraz üstünde. İkinci suyumuzu da koyuyoruz. Şimdi bunun üzerine streç filmimizi geçiriyoruz ki o kendi buharında. Şöyle. Evet, ocağımızı yakıyoruz arkadaşlar. Şimdi kıymamız burada. Zeytinyağımızı koyuyoruz. Çok olmamak kaydıyla zeytinyağımızı koyduk. Güzelce arkadaşlar kavuracağız. Buradaki mutfağım küçük arkadaşlar. Yurt dışındaki mutfağım gibi değil. Daha dar bir mutfak. Hemen buradan terasa çıkılıyor zaten. Bir de bu gördüğünüzün karşı tarafı var. Bir o kadar da. Ama yetiyor buraya geldiğimizde. Biz bahçeye çıkalım. Burada harika kokan bir çiçeğimiz var. Mayıs ayı itibariyle o kadar güzel kokuyor ki. Merhaba anneciğim.
Merhaba canım.
Nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim.
Her şey yolunda.
Evet, aynen.
Cevizlerimizi kırıyorsun. Sevgili takipçilerimize ne söylemek istersin?
Hazırlıyorum. Ben çok mutlu oldum inan ki. O kadar sevindim ki. Çocuklarımı karşımda görünce birden çok sevinçliyim.
Burada cevizlerimizi kırıyorsun.
Evet.
Annem de benim gibi hemen yanında çayını içmiş bitirmiş bile.
Ben de çay düşkünüyüm.
Evet.
Evet.
Küpeleriniz yakıyor Sabriye Hanım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet. Birazdan ben şu soğanlarımı da hemen alayım, burada unutmuşum soğanlarımı. Götüreyim içeride soğanlarımı.
Tamam canım.
Sen cevizleri doğramaya lütfen devam et.
Tamam. Olur, sana da ko-
Doğramaya bakar mısın? Kırmaya.
kırmaya.
Cevizleri kırmaya devam. Soğanlarla cevizler karıştı arkadaşlar.
Kırmaya devam edeyim. Olur. Sana da kolay gelsin canım.
Sere. Sağ ol. Birazdan soğanlarımı da doğrayacağım. Kıymamız kavrulmaya devam ediyor. Benim de çayım demlenmiş. Altını da kıstım. Ben de bir bardak çay alabilirim şimdi. Soğanlarımı doğradım. Kamerada annem var. Vallahi benim evde herhalde kameraman yapmadım, kimse kalmadı. Ne diyorsun anne, kameramanlık nasıl? İyi mi?
Biraz zor ama yine de iyi.
Öyle mi? <laughs>
Alışmaya çalışıyorum.
İstersen ben senden azıcık devralayım. Şöyle biraz daha yakından göstereyim.
Tamam.
Şöyle. Ama kameramanlığın bittiğini zannetmeyesin. Birazdan yine göreve devam edeceğiz.
Eyvah.
Evet.
Evet.
Salçamızı katacağız ve en sonda senin ayıkladığın cevizleri katacağız.
Tamam.
E, bir, ha, tuz ve baharatlar unutmayalım.
Evet.
Maydanozlarımızı yıkıyoruz. Güzelce. Mümkün olduğunca imkanlarınız dahilinde bol bol yeşil soğan, maydanoz, domates bunları tüketin arkadaşlar. Çok kıymetli. Nane de öyle. Geçenlerde de yine yayınımda bahsetmiştim. Evet arkadaşlar, kıymamız ve soğanımız kavrulmaya devam ediyor. Ben soğan, nane, yeşil soğan ve naneyi doğradım. Maydanozumuzu doğrayacağım. Onları da katacağım. Ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, maydanozlarımızı da alıyorum. Onları da güzelce kıyacağız. Bol yeşillikli bir iç yapıyoruz arkadaşlar. Sen kendi bardağında istiyor musun anne?
İstiyorum.
Tamam.
Olur.
Geleneksel yemeğimizi yaparken <laughs> çayımızı içme töreni.
Evet.
<laughs> Oh, çaylar da harika olmuş. Bu arada içimiz e, oluyor.
Gerçekten güzel olmuş çaylarım. Evet.
Anne istersen sen bir yandan bunları koy. Kekik var, pul biber var, sumak var.
Karabiber var.
O karabiber değil, e, yeni bahar.
Bu değil mi?
Yeni bahar.
Öyle mi?
Evet, yeni bahar.
Hı.
Onları bir koy karıştırmadan. Bir dökelim sadece.
Tamam.
Böylece. Tamam. Şimdi salçamızı. Şimdi ne yaptık? Baharatları koyduk. Salçamızı koyduk. Bunları da güzelce bir pişiriyoruz. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Ne kaldı? Bir şey koymadık. Tuz koymadık.
Bu salçamız da tuzluydu.
Tamam. Yeterli mi?
Yeterli.
Peki. Bu tencere de iyi hoş da bu tencerenin kötü huyu var. Kulpları çabuk ısınıyor.
Ha.
Evet anne, sen cevizleri bırakabilirsin. Güzel. Cevizlerimizi de koyduk. Zaten cevizsiz bir içli köfte düşünemiyorum. Hatta bazı sevgili dostlar kuru üzüm de koyuyorlar. Böyle hafif tatlımsı bir hava da veriyor ama biz bugün koyalım mı? Ne diyorsun kuru üzüm?
Sen bilirsin.
Ya da eski, eski klasik içli köfteyi yapalım.
Koymayalım. Ha. Evet.
Ha?
Olur.
Şimdi biz bunu soğumaya alacağız kenara. Çaylarımız kaldı, içemedik. Çaylarımızı içelim bence. Hı?
Ha, ben alayım mı kenara?
Hemen arkaya alabilirsin. Arkadaşlar yağmur da başladı. Çay, yağmur. İsviçre'den aşinayız benim bu görüntülerime. Buradaki evi de çok seviyorum. Gerçekten botanik gibi. Her yer yemyeşil. Ee, yan yana villalar şeklinde arkadaşlar bu evler. Kısır dediğimiz ince bulgurumuz e, yaklaşık on beş yirmi dakika kadar sıcakla ılık arası bir suyun içinde bekledi. Ben yoğurma kabının içine aldım. Şimdi burada unumuz var. Bir çay bardağı kadar un koyacağım. Bir tane yumurtamız var. Yine baharat ekliyorum, salça ekliyorum. Hemen yanında zaten baharatın yanında tuzumuz vardı. Bunları ekliyoruz ve karıştırıyoruz arkadaşlar. Baharatımızı koyduk. Salçamızı koyduk. Yumurtamızı da kırıyorum. Ekliyoruz. Dursun. Bu kadar koyacağım. Sonrakine gerekirse koyacağım arkadaşlar. Hemen annemin yanında kalan salçayı da koyayım. Annem çünkü kaşıkta ve tabakta, çanakta kalan şeyleri sevmiyor. Sıyır diyor çünkü. <laughs> Yok, yok, takılıyorum. Öyle bir şey söylemiyor da böyle yapmakta fayda var değil mi anne? Evet. Başını sallıyor şu anda.
İyice yoğuruyoruz. İşte bu yemeğin de böyle bir güzel yanı var diyeyim. Artık zor yanı demeyeceğim. İyice yoğurmak gerekiyor. Ben tabii bulgur ekledim arkadaşlar. Çünkü biraz benim bulgurumun ısladığım tabağın altındaki su da geldiği için içine çok yumuşaktı. O yüzden bulgur eklemem gerekti. Bakın şöyle bir şöyle bir tonda olması lazım katılığının. Görüyorsunuz. Ona göre kendi ayarınızı alırsınız arkadaşlar. Yani şöyle yapacağız. Daha da var çünkü süresi. Evet, iyice yoğuracağız. Macun gibi olacak yani sizin anlayacağınız. Bu arada yağmur durdu ama havada mis gibi. O kadar güzel ki size anlatamam. Toprak kokusu var, çiçek kokusu var. Yan taraftan komşuların sesi var. Böyle. Çünkü bunlar bitişik villalar yan yana arkadaşlar. Böyle avlu gibi bütün komşular birbirlerini görüyor ve çok da güzel bir komşuluk var burada. Size anlatamam. Herkes birbirini çok iyi tanıyor.
Çok sevgi bunlar.
Hatta Aslı Hanım şu anda karşıdan bize el sallayarak geçiyor. <laughs> Sevgili kızı Derin de arkadan. <laughs> Evet. Hakime Hanım hemen yanımızda oturuyor. Hepsi birbirinden kıymetli. Çok güzel komşularım var arkadaşlar. Maşallah diyeyim. Değil mi anneciğim?
Evet, gerçekten öyle.
Kamerayı sana şöyle versem. Yavaşça. Evet. Çünkü ben biraz hızlandıracağım bu yoğurma işini. Ee, anneannem yapar mıydı anne bu içli köfteyi?
Ee, annem yapıyordu, çok da güzel yapıyordu o.
Hı.
Taze eti satırla iyice kıyıyordu.
Hı.
Tabii köylerde eskiden kıyma yoktu.
Evet. Evet.
Kıyma kültürü.
Tamam.
Taze eti satırla iyice dövüyordu. Sonra içine çeşitli baharatlar, ceviz içi katarak çok güzel bir köfte yapıyordu.
Hı. Anne istersen bize güzel bir türkü söyle ya. Hı?
Yani aklımda şu anda pek yok ama yine de bir şeyler yok.
Sen Yeşil Ördeği güzel okursun.
Tamam canım.
Bu arada bayağı güzel oldu, tuttu bu.
Yeşil ördek gibi daldım göllere, yeşil ördek gibi daldım göllere.
Sen düşürdün beni dilden dillere, başım alıp giden gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni, başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni, ne sen beni unut ne de ben seni.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel, çok böyle içli okudun. Çok keyifliydi.
Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık canım. İstersen ben artık bunu yavaş yavaş toparlayayım. Arkadaşlar bakın böyle ortasını açıyorsunuz. Hemen şuradan güzel içten içine şöyle dolduruyoruz. Elimizi de ıslatıyoruz bir yandan. İyice kapatıyoruz. Yani şeklini tabii ki bizler çok bu işin ustası insanlar gibi veremeyebiliriz. O yüzden üzülmeyin. Verebildiğiniz kadar en düzgün şekli vermeye çalışın. Önemli olan sevgiyle yapılması ve ev halkının, sevdiklerinizin yaptığınız yiyeceği, bu yemeği sevmesi. Yani şöyle bir hava verilirse, böyle hafif elipsimsi bir yumurta havası, değil mi anne?
Evet.
Şöyle bir hava yeterli bence.
Hı?
Bakın.
Aynen.
Vallahi işte usta hemen kendini helal anne. Gösterebilir misin anne o açtığın yeri? Evet. Bakın böyle parmağıyla içini bayağı inceltti.
Yani şurası biraz çatladı.
Sorun değil. Onu şimdi elimizi ıslatarak kapatabiliriz. Ben bunun üstünü hafif kapatayım, kurumasın. Evet, annem bol kepçe. İçini bolca.
Galiba biraz fazla bol kepçe oldu.
Öyle mi? Çünkü kapatırken zorlanacağız değil mi?
Hmm.
<laughs> Burada püf noktası mutlaka bu gördüğünüz bulgur kısmının çok iyi yoğrulması gerekiyor. Ee, adeta bir macun gibi olması gerekiyor. Ona dikkat edeceğiz ki rahatlıkla içini oyup malzememizi yerleştirebilelim arkadaşlar. Evet.
Güzel oldu.
Evet arkadaşlar, bir kısmını yapmıştık. Halen daha içimiz var. Evet, annem çaylarımızı tazeliyor.
Senin bardağın nerede canım? Hiç fazla mı diyorsun?
Fazla.
Tamam.
Artanını yarın börek çörek yaparız.
Bakalım sonuçta ne olacak? Denk getirebilecek miyiz? Yoksa artacak mı? Hangisi artacak? Hadi bakalım.
Artanını yarın.
Videonun sonunda göreceğiz.
Evet.
Artacak mı? Artmayacak mı? Hadi bakalım biz çaylarımızı yudumlayıp işimize devam edelim.
Bakalım.
Keremet aklından çıkarma beni,
Et aklından çıkarma beni, ağla gözyaşımı
ağla gözyaşını
sil melul melul. Yüce dağ başında yanar bir ışık, düşmüşüm derdine, olmuşum aşık.
Vay vay vay.
Ah buğday benizli zülfü dolaşık, kalemin devidim yazarım. Böyle bir yavrunun derdi var bende, yar bende, var bende. İşte ben gidiyorum yar, hemen ağla, yan ağla, dön ağla.
Bir kısmını kızartacağız, bir kısmını da haşlayacağız. İki türlü de çok güzel oluyor. Ee, hemen şurada hazırladım. Geri kalanı da burada. Bir yandan yapıp bir yandan hem kızartacağım hem de haşlanmış halini sizlerle paylaşacağım. Suyumuzu koyduk. Biraz içine tuz ekliyoruz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, eminim birçok arkadaşınız zaten bu güzel tadı e, tatmıştır, yapmışlardır da hatta. Bir de benim tarifimden deneyin. Bakalım neler olacak. Güzel olacak mı? Bence çok güzel olacak. Şimdi yağın kızmasını ve suyun kaynamasını bekliyorum. Birazdan çalışmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, kızarıyor ama benim tavsiyem teflon tavada yapın. Çünkü tabanı mı uygun değil bilmiyorum ama teflonda sanki daha iyi kızartır diye düşünüyorum. Buna rağmen yine de çok güzel görünüyor. Eminim çok da lezzetli olmuştur diye düşünüyorum. Bir yandan burada da haşlanıyor öbür tarafta. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Evet, bir kısmını kızarttım. Hemen kenara aldım arkadaşlar. Haşlamalıklarımız da burada haşlanıyorlar. Tabii ikisinin lezzeti farklı olacak. Haşlama biraz daha hafif olacak değil mi anne?
Evet.
Daha hafif.
Evet.
Daha hafif yemek isteyenler için haşlanmış olanı tercih edebilirsiniz. Ama kızartılmışını seviyorum, şöyle Urfa Antep usulü diyorsanız da böyle kızartarak yiyebilirsiniz. Biz devam ediyoruz kızartmaya.
Bu arada tavamı değiştirdim. Evet, artık bunları alma zamanı geldi. Haşlandı çünkü. Bir yandan burada kızarıyorlar. Bu bizim memleket usulü arkadaşlar. Yani Dersim, Tunceli, işte Malatya, Elazığ o yörede böyle haşlanarak yapılıyor. Ona bir örnek. Buna tereyağı ya da zeytinyağlı bir sos yapıp üzerine gezdirip, ki daha çok tereyağlı bir sos yapıp üstüne gezdiriyorlar haşladıktan sonra. Bu da bildiğimiz klasik kızartılmış hali arkadaşlar. Anne ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim canım.
Ee, bence güzel oldu.
Evet, bence de güzel oldu. İkimizin ellerine sağlık.
Vallahi siz görmediniz ama biz arada annemle tadına baktık. Ee, hem haşlanmışının, değil mi anne?
Tadı gerçekten çok güzel olmuş tadı.
Hem de kızarmışın, ikisini tercih edebilirsiniz.
Evet.
Ayranla veya başka bir içecekle tercih edebilirsiniz.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Şöyle çevireyim ve size göstereyim içini de.
Evet, çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. İyi ki varsınız. Bundan sonra da kısmetse annemle arada böyle çekimler yapacağız. Onun güzel sesinden de türküler de dinledik. E bundan sonra inşallah İsviçre'de beraber gittiğimizde oradaki evimde de çekimlerimize devam edeceğiz. Lütfen takipte kalın.
Yani ben kızımsın diye söylemiyorum ama büyük bir keyifle izliyorum.
Çok teşekkür ederim.
İzleyicilerimizin de izlemesini isterim.
Bence abone olsunlar, değil mi?
Abone olsunlar.
Ailemiz genişlesin.
Evet, aynen öyle.
Arkadaşlar bekliyoruz. Abone olmayan tüm dostlarımızı bekliyoruz.
Ellerine sağlık.
Abone olsunlar. E, takipte kalın lütfen. İyi ki varsınız. Sizleri seviyoruz. E, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Çekimler yapmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.